Herkese merhabalar. Bugün sizlere Süper Lig'de resmen açıklanan tüm transferleri paylaşacağız. Kenan Pirik, kaleci, Larnaca Antalyaspor. Antalyaspor, son olarak Larnaca'da forma giyen Bosna Hersekli milli kaleci Kenan Piri ile iki yıllık sözleşme imzaladı. Uros Radakovic, stoper, Ankaragücü, Sivasspor bonservisi yok. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Sivasspor, otuz yaşındaki defans oyuncusu Uros Radakovic ile anlaşmaya vardı. Delal Basiru, orta saha kanat, Hatayspor, Lazio kiralık. İtalya Serie A kulübü Lazio, Trendyol Süper Lig ekibi Delal Basiru'yu zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralık olarak transfer etti. Antalyaspor, son üç sezonda Tümosan Konyaspor forması giyen merkez orta saha oyuncusu Soner Dikmen ile iki yıllık sözleşme imzaladı. Galatasaray, Nicolo Zaniolo'nun Atalanta'ya satın alma opsiyonlu kiralık transfer olduğunu KAP'a bildirdi. Beşiktaş, futbolcusu Valentin Rosier'in sözleşmesinin feshedildiğini KAP'a bildirdi. Fesih sonrası La Liga ekiplerinden Leganes, Rosier'i kadrosuna kattığını açıkladı. Eyüpspor, son olarak Adana Demirspor forması giyen Emre Akbaba ile iki yıllık sözleşme imzalandığını resmen açıkladı. İlhan Palut yönetimindeki Rizespor, forvet hattına takviyede bulundu. Karadeniz ekibi, Gambiyalı santrfor Ali Sow'u kadrosuna dahil etti. João Novais, Portekiz ekibi Rio Ave ile anlaşma sağladı. Süper Lig ekiplerinden Atakaş Hatayspor, Nijeryalı sağ kanat oyuncusu Fansho İbrahim Bamgboye'yi kadrosuna kattı. Sivasspor, geçtiğimiz sezonu Denizlispor'da geçiren ve sözleşmesi sona eren yirmi beş yaşındaki Bekir Turaç Böke ile üç yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Fredrik Midson'un yeni takımı belli oldu. Eyüpspor, Norveçli orta saha bir artı bir yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Göztepe, savunma kurgusuna takviyede bulundu. Sarı Kırmızılılar, bir dönem Galatasaray forması da giyen, son olarak Hellas Verona'da oynayan Koray Günter'i renklerine bağladı. Galatasaray altyapısında yetişen ve ardından Fransız ekibi Lille'ye transfer olan Mustafa Kapı, Adana Demirspor formasıyla lige geri dönmüştü. G M G Kastamonuspor, yirmi bir yaşındaki oyuncunun transferini resmen açıkladı.